Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz. Hadi başlayalım derken ben tek kişiyim. Nasıl yani diyorsunuz? 3 kişi daha var. Geliyor Yunus, Rüzgar ve Kaan var arkadaşlar.
Rüzgar.
Hadi başlayalım. Küçükten biz arkadaşlar Kaan küçük olduğu için o sayıyor.
40'a kadar.
Hayır şey.
10'a kadar.
Hayır şey oğlum şey.
Biz bitti diyene kadar.
Biz bitti diyene kadar.
Hadi.
Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar gel. Gel gel. Şuraya saklanmak şuraya. Arkadaşlar. Şuraya saklanacağız. Buraya değil, buraya değil. Şeyden başka bir yere saklan. Arkadaşlar şuraya saklandım ben. Arkadaşlar Yunus da şurada.
Şimdi ben gözükmüyorum.
Arkadaşlar kalk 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 kalk. Orada.
Gördüm yine.
Arkadaşlar orada orada. Arkadaşlar. Şu an bir yerdeyim.
Çıkıyorum. Ebeledim. Sizi ebeledim.
<laughs> Ebeledim.
İlk önce ebeledim.
Ebeledim. İlk önce ebeledim.
Tamam ben sayıyorum.
Ha? Küçükten büyük değiliz arkadaşlar. Bitti deyince. Bitti deyince. <laughs> Oğlum öyle saymıyorum ya.
Geldi.
Bakma. Lan bakmıyorum lan. Haydi arkadaşlar. Arkadaşlar nereye saklanalım? Bence
Bitti mi?
bitti.
Gördüm. Sobe.
Ya. Arkadaşlar beğendik ya. Ben birisini şu an gördüm.
Orada bir sanki saç gördüm ben.
Ha? Arkadaşlar şimdi kamera sende olsun.
Yok oğlum ben ne biliyorum.
Hadi.
Aa gördüm gördüm. Sobe sobe.
Arkadaşlar tek kişi kaldı. Oğlum kamerayı sen tut lütfen hadi. Kamerayı sen tut hadi.
Aa sobe.
Yunus Bey'di arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de kim ebe?
Hoca hile yaptı.
Yo.
Yo sen kamerayı tuttu, o da oradan saydı.
Yo. Ben bilmiyordum ki. Şimdi arkadaş lan Yunus. Aa, önce Yunus'tu. Rüzgar 9 yaşında olan önce sendin normalde. Hadi biz bitti deyince.
Kaça kadar? Tamam. Biz bitti.
Karşılaştırma şey yapacağız. Bitmedi. Bitmedi.
Tamam. Bitti mi?
Hayır bitmedi.
Bitti. Evet, önce ben ebeledim.
Olcay sobeledim.
Önce ben ebeledim. Önce ben ebeledim. Hadi sıra bende. Sıra bende.
Kamerayı ver ben.
Kamerayı sen tut, onu düşünme, tamam mı? İstersen bak mesela şöyle yapabilirsin. Mesela buraya saklandın ya. Şöyle. Şöyle yapabilirsin gizlice.
Neler var neler.
Tamam. Hadi. Hatta beni göster önce. Tamam. Arkadaşlar buradayım. Ben sayıyorum. Bitti değil mi?
Tamam.
Lan bitti mi?
Evet.
Sanki hiç görmüyoruz Yunus ya. Sanki hiç görmüyoruz.
Sanki hiç görmüyorum.
Lan.
Sobe.
Acaba ne bilelim? Arkadaşlar sıra.
Maşallah bana.
Arkadaşlar şurada birisi var mı? Bakın. Arkadaşlar. Hiç görmüyoruz ya, değil mi? Ebe. Ebeledim. Sıra yine Kaan'da. Küçükten büyüdü. Bu sefer kamera sende olsun. Ay bitti deyince.
Arkadaşlar saklanacak yer bulamıyorum. Geldim. Olcay. Yürü.
Baktı. Arkadaşlar baktı. Şöyle göster. Arkadaşlar baktı. Baktı.
Buradayım.
Baktı arkadaşlar bu. Çabuk köpek patladı hadi.
Bitti.
Sobe. Evet. Gördüm.
Hayır, bu arada bir şey söyleyeyim mi? Önce kim ebeledi biliyor musun?
Değil mi?
Ne alakası?
Ben ebeledim.
Hayır, küçükten büyüğüydü. Küçükten büyüğüydü, o zaman say. Bu sefer tablet sende. Tamam.
Sonra ben de
Bitti.
ses sanki bir yerden. Sobe, sobe, sobe.
Hayır arkadaşlar ya. Bu ne arkadaşlar? Yorumları yazın. Lom. Ne? Böyle yapıyorsun ya.
Kar gördüm. Sobe.
Ben bu boynuma taktım. Oha, hocaya bakın.
Arabam geliyor.
Bu Ferrari. Ferrari.
Şimdi kimde rüzgarda?
Tamam ben. Yunus sen tut. Al. Şimdi beni de görsünler. Arkadaşlar sayıyor. Olcay. Bitmedi. Bitmedi.
Tamam.
Bitti.
Oo! Sobe.
Ya evet.
Aa, orada bir kafa gördüm. Sobe.
Arkadaşlar siz de görebiliyor musunuz? Yorumlara yazın.
Aa! Yine yaptım.
Tamam, bir daha. Bir daha. Dur, kamerayı sen tut. Kamerayı sen tut. Al.
Uyuyor.
Hadi.
Ben tutuyorum.
Dur hadi yap. Bitti deyince.
Evet.
Tamam, ben böyle yapıyorum. Dur, görünmüyorsun. Dur, böyle yap, böyle. Böyle, böyle yap, böyle yap. Tamam, böyle yap. Değil
Arkadaşlar gidiyorum. Arkadaşlar. Oh yeah.
Ben de arayacağım. Buraya bakacağım. Hiç kimse yok.
Ya.
Ya hayır ya.
Hile.
Yani.
Hile. Bir daha.
Bir daha. Bir daha çabuk çömek patladı. Ben yerini söyledim. Oha. <laughs> Oynamıyorlar.
<laughs>
Hayır oynama. Biz kendimiz oynarız. Sen de kameraman ol.
Tamam. Tamam, ben kameraman olayım.
Tamam. Şimdi sıra gel yine kanalına en baştan başlayalım.
Al.
Ya!
Çocuk.
Ya!
Arkadaşlar çocuk ağlıyor.
Haydi hadi.
Arkadaşlar bu çocuk kız. Bakın kız arabasına binmiş.
Hayır hayır. Hadi
Evet.
Değişik bir yerdeyiz. Arkadaşlar burada bizim imkansız. Neredeyiz? Burası kameraman da gözükmüyor. Arkadaşlar yeni kameraman rüzgar oluyor.
Evet arkadaşlar.
Güneş arkadaşlar.
Hava kaç derece?
Güneşten ölüyorum.
Hava kaç derece onu bilin.
45 derece bu. Oha.
Bilmiyorum. Oğlum. Hala bitmedi.
Bakayım mı?
Hayır. Şimdi evet.
Geldim yere. Sobe. Hocam.
Hayır.
Evet.
Şimdi Yunus'ta. Al, oğlum Rüzgar kameraman.
Kara geceler dizlerimi kaptan.
Küçükten büyüğe. Şimdi Yunus'ta. Ondan sonra ben de olacak. Arkadaşlar bile bile yapıyor. Gözükür. Bitti.
Olcan ayakkabını getir. Sobe.
O rüzgarın rüzgar da oynuyor.
Rüzgar teyze sobeledim. Ya. Gördüm. Sobe.
Ya. Ne oluyor? Arkadaşlar bu rüzgar da var yani. Bence güzel bir saklambaç oldu arkadaşlar. Yunus şeyi bulsun, ondan sonra bitecek. Saklambaç.
Kaan kafanı gördüm.
Evet. Sobe. Kaan'a gördüğü için arkadaşlar bye bye.
Ah, sobe.
Bye bye.